Mi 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 mi. Mi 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 mi. Ne oluyor ya? Ha? Benim evime ne olmuş? Benim evim pembe değildi. Renk körü mü oldum ben? Bu ev pembe. Benim evim yeşildi. Birisi benim evimin rengini değiştirmiş. Bittiniz siz. Kesin var ya kedi çocuk yaptı. Kedi çocuktan başka kim yapar? Bebek Sonic yapar. Umi de yapabilir. Dur bakayım sen bittin şimdi kedi çocuk. Kedi çocuk. Kedi çocuk aç kapıyı.
Ha, ne oluyor Enes amca be?
Sen kendini sarı yapmışsın, benim evimde pembe yaptın değil mi?
Şey, ben, ben hiçbir şey yapmadım Enes amca.
Çabuk söyle. Yoksa var ya seni çok kötü yaparım.
Ben yapmadım yemin ederim, o mu yaptı Enes amca?
Sen yapmadın mı? Kim yaptı?
Umi'ye sor, ben bir şey yapmadım.
Hı, sen bittin. Seninle daha konuşmayacağım. Git. Bakalım şimdi Umi'ye. Umi'nin evi bu muydu şu muydu? Hiç hatırlamıyorum ama aha burada. Gördüm Umi'yi. Umi sen ne yapıyorsun bakayım burada?
Ne, ne oluyor Enes abi?
Benim evimi kim pembe yaptı?
Ben nereden bileyim ya? Niye bana soruyorsun?
Çünkü be kedi çocuk sen yaptığını söyle. Sen mi yaptın he?
Ya Enes abi ben yapsaydım ben kendi evimi kırmızıya çevirirdim. Niye senin evini pembeye çevireyim?
Kim yaptı o zaman? Kim yaptı söyle.
Ha, bebek Sonic yapmış olabilir.
Siz niye birbirinize suç atıyorsunuz? Kim yaptı söylesenize.
Ha, bebek Sonic yapmıştır. Bir ona sor bence.
Sen, sen yalan söylüyorsan bittin Umi.
Yalan söylemiyorum.
Haberin olsun. Göreceğiz bakalım. Bebek Sonic'in evin hangisiydi ya? Sen bittin Bebek Sonic. Senin başının altından çıkar he. Bu bungalovdu herhalde mavi olduğuna göre. Bunlar ne böyle? Nerede bu Bebek Sonic?
Ne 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 Minecraft'ımı da oynuyorum ne koca.
Bebek Sonic kalk bakalım.
Ne oldu kardeşim ya?
Benim evimi kim pembe yaptı?
Ee, şey, Enes amca açıklayabilirim.
Sen yaptın he? Sen yaptın.
Yo yo yo. Enes amca dövme beni. Ben sana söyleyeyim ne oldu biliyor musun? Ben dedim ki Enes amca troll yaparım. <laughs> Biraz komik olsun.
Sen yaptın he?
E ben tek yapmadım yeminle. Uçu bir nokta arkadaş takım olduk. Ben aşağı uğruna çatı yaptı yani.
Demek beraber yaptınız he?
Valla bina yeminle.
Siz bittiniz oğlum.
Ne olmuş sanki? <laughs> Ne kadar güzel oldu evin.
Hı? Sen bittin, sen görürsün. Sen göreceksin Bebek Sonic.
<laughs> Ulan yürü ya, yürü dışarıya.
Görürüz. Sen bittin oğlum. Siz üçünüz de bittiniz. Umi, kedi çocuk, bebek Sonic. Hepinizden şimdi intikam alacağım. Benim elimde neler olduğunu bilmiyorsunuz. Görmediniz neler olduğunu. Şimdi görürsünüz. Arkadaşlar ben şimdi bunlara öyle bir troll yapacağım ki akılları hayalleri duracak. Ama siz ondan öncesinde like atar mısınız? Kanalıma da abone değilsiniz. Abone olur musunuz? Ben şimdi kedi çocuğa bir dakika gideceğim arkadaşlar. Bir şeyler söyleyeceğim. Ondan sonra ise bunlar çok çok fazla korkacak. Bakın elimde neler var. Catnap'e dönüşme itemi var. Kendime dönüşme, ısırma, kör etme ve havaya uçurma var. Bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Bekleyin, birazdan anlayacaksınız. Kedi çocuk.
Ne oldu Enes amca, neden geldin?
Sizin yaptığınızı söyledi kedi bebek Sonic. Hepiniz birlikte yapmışsınız.
Şey, toplu karar Enes amca. <laughs> Ama komik oldu.
Neyse ben ormana gidiyorum. Sonra görüşürüz. Umarım sizi birileri yemez, ben ormana gideceğim.
Yok ya, neden yesin?
Görürüz görürüz. Şurada hemen kaybolmuş R P'si yapacağım. Ve sonrasında Catnap'e dönüşeceğim arkadaşlar. Bakın şimdi buna tıkladığım an Catnap olacağım. Şimdi ilk olarak şu kedi çocuğu trolleyeyim. Bakın arkadaşlar, kendime dönüşüp tekrardan Catnap'e dönüştüm. Şimdi gel bakalım buraya kedi çocuk. Ne yapıyormuş?
Vay lay vay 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 vay. Ah, ah, ah. Catnap, catnap, eyvah.
<laughs> Korkar işte böyle. Açayım kapısını.
Ah, Catnap abi lütfen dur. <laughs> Çok korkuyorum. Aa, kör oldum. Ne oluyor? Neredeyim? Aa, olamaz, yardım edin. Kimse yok mu? <laughs> Enes amca yardım et.
<laughs> Böyle korkarsın işte. <laughs>
Aa, yeni yiyecek. Aa!
<laughs> Bu korku ona yeter. Hemen kaç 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 kaç. <laughs> Hemen gidiyorum bir dakika. <clears throat> Ha, şöyle koş koş koş. Bebe, kedi çocuk ne oluyor? Bir ses duydum.
Enes amca dur, orman gerekti. Sen orman, ormana gittin. Catnap geldi. <laughs> Beni tek bırakma lütfen ne olur. <laughs> Ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Bağırma sesleri duydum. İyi misin kedi çocuk? Catnap geldi bebek sonic, gerçekten yeminle.
Ya sen yalan atıyor bebek.
Ya yürü git ya. Catnap senin kafanın içine gelmiş. <laughs> Enes amca çonadım ama. Aynen öyle. Fark ettim, bizi kırgın.
Evet, size kırgınım. Ben en iyisi gideyim.
Ulan kedi çocuk gel gel şuraya bak. Oyuncaklarla oyna yapalım gel ya.
Ha, tamam siz beraber oynayın.
E, yemin ederim inanmıyor musun bebek sonic? Yeminle Allah belanı versin. Anlat bakayım ne olmuş bakayım bana bir anlat.
Şimdi sıra Umi'de. Bakalım Umi ne yapıyor? <laughs> Şimdi şuna dönüşeyim. <laughs> Bakalım Umi nerede? Şurada bir yerde olması gerek. Aha, gördüm. Ne yapıyor orada? Yere maden mi yapıyor bu? Ne yapıyor be? Cama baktığında benden çok kötü korkacak. Ve korkunca bir anda diyecek ki ha, ne oluyor? Şuradan dur bir dakika, görmedi beni. İçeriye gireyim şöyle. Bakayım ne yapıyormuş. Oo, bu maden kazıyor herhalde. Bu ne madeni böyle ya? Şöyle.
La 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 la.
<laughs> Şöyle. <laughs>
Ha, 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 Catnap.
Korkuya bak.
Abi abi lütfen yapma Catnap abi lütfen. Lütfen yapma abi, özür dilerim.
<laughs> Nasıl da korkuyor, nasıl da korkuyor. Şimdi şuna tekrar kö- Benden kaçmaya çalıştın. Bu bir hataydı. Al sana. Bir tane daha şunu atacağım. Al sana. Bir tane daha attım. Bakalım bir şeyler oluyor mu? Aa, kaçıyor.
Abi gider misin? Ben bir şey yapmadım lütfen.
Aa, kaçıyor. Vay be. Harbiden benden kaçıyor. Sen şimdi bittin. Şimdi oh, oh. Kendi zehirime, of ya, zehirime kafam değdi. Neyse. Sen şimdi bittin, geliyorum. Nerede bu? Var ya, ben bunu şimdi dövmezsem, ben şimdi bunu ısırmazsam. Gel buraya gel. Nerede bu? Hı? Sen nereye kaçtın sanıyorsun?
Ha, yaklaşma Catnap.
Hı? Hı? Al sana, al sana, al sana.
Catnap yaklaşma.
İşte böyle patlayacaksın şimdi.
Aa, ne oluyor?
<laughs>
Uçuyorum. Ha, kör oldum.
Aa.
Ha, işte böyle ölürsün. <laughs> Ben kötü Catnap'im. Şimdi hemen acilen buradan çıkmam gerek. Nerede bunun eşyası? Burada. Oh oh, kendi sırrıma yine şey oldum ya. Bu catnap olmazsa zormuş ya. <laughs> Neyse dur bakayım şuradan yukarı doğru çıkayım. O şimdi gider herkese anlatır bunu. <laughs> Tam istediğim gibi. Koş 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 koş. Hemen çıkayım buradan, kendime dönüşeyim. Dur nerede? Ee, lay lay lay. Ha, Umi, Umi iyi misin?
Ha, bebek Sonic.
Umi, aa, ne oluyor?
Bebek Sonic.
Ha, arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor?
Heh, heh, ben bana catnap geldi, gördünüz mü?
Umi senden bir sesler duydum. Aa, sana da mı geldi?
Bana da, bana gelmedi Umi.
Bir saldırdı bana.
Şey karı çocuk diyor ki bana da geldi. Gerçekten mi?
Ben, ben maden yapıyordum, sonra geldi bana saldırdı.
Yemin ederim. Bak nasıl da, nasıl geldi Umi, söylesene ya şunlara. Vallahi bana inanmıyorlar ya. Yeminle geldiler.
Ha, arkadan saldırdı bana.
Allah Allah.
Ya yürüyün gidi Enes amca çabuk çağırdı değil mi?
Yo, bana kimse saldırmadı. Yalan atıyor gibisiniz çocuklar sanki.
Ay yalan yok bak, kafama vurdu hatta bak.
Hani neresine?
Senin kafana hiçbir şey olmamış ki maşallah tertemiz. Bir tane şapla.
Ortasına vurdu.
Bir tane şapla ben geçirdim sana.
<laughs>
Ya sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> O ne ya?
Tamam. Kedi çocuk. E siz e, bir şey söyleyeceğim. Kedi çocuk, bebek Sonic. Sen gelsene ya, boş ver bunları ya. Bunlar şaka yapıyor.
Ya bizi tek bırakmayın, biz korkuyoruz.
Kedi çocuk gel beraber oturalım biz burada gel.
E tamam, beraber kalın siz Umi ile. Ben bebek Sonic bir şey göstereceğim belki.
Ben bebek Sonic'in arkadaşımı bırakmak istemiyorum. Ya gitsene kardeşim ya. Enes amca bana hoca bir şey söyleyecek belki. Belki zengin olmaya gideceğiz.
Kedi çocuk gel gel biz bilgisayar oynayalım.
Aynen. Gel gel. Bebek Sonic ben seni zengin edeceğim. Gel gel. Sana şimdi zenginliğin formülü söyleyeyim mi?
Ne oldu Enes amca, beni niye çağırdın?
Bebek Sonic gel gel. Sana bir şey göstereceğim. Bu evde bir yerin altında hazine varmış. Birileri söyledi. Haberin olsun.
Yemin etsene.
Yemin edemem. Sadece duyuntu yani. Yemin edersem belki yanlıştır.
Tamam bu iş bende, sen bana bırak.
Tamamdır. Sen kolay gelsin. Ben bir maden yapıp geliyorum.
Tamam tamam.
Şimdi sıra Catnap'e dönüşmekte. <laughs> İşte benim evimi pembeye boyarsınız he.
Ne ne? Hı? Anne. Bu, bu gerçek mi? İmdat! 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 Yardım edin! Çocuk ne? Olamaz! Olamaz! Anam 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 kaçın kaçın kaçın! Anam anam uçuyorum ne?
<laughs>
İmdat! İmdat! Anam anam imdat! Yardım edin! Ulan kimse duymuyor mu benim sesimi ne? İmdat! Oğlum düşeceğim ne? Aşağı düşeceğim ne? Anam!
Gel buraya.
Anam! Catnap beni dökünüyor arkadaşlar! Arkadaşlar yardım edin!
Bir ses mi geliyor?
Arkadaşlar! İmdat!
<laughs> Dur kaçsın kaçsın, ben şurada hemen dönüşeyim. <laughs> Aa, ne oluyor?
Bebek Sonic, bebek Sonic iyi misin?
Bebek Sonic ne oluyor?
İmdat! Yakında gelin gelin gelin!
Dur dur ben geldim, ben sakin ol.
Dur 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 bebek Sonic.
İmdat! Enes amca!
Ne oluyor?
Enes abi bu çok korktu.
Galiba çok kötü şeyler olmuş. Ne olmuş bu çocuğa ya?
İmdat!
Bebek Sonic iyi misin?
Bebek Sonic bizim...
Arkadaşlar, arkadaşlar catnap bu.
Allah Allah. Bir tek ben görmedim. Ya, Bebek Sonic bunlar da öyle söylüyor.
Evet ben sana söyledim bebek sonic catnap var diye.
Aa, bana inanmadınız.
İnanmadınız.
Ben var dedim size.
Evet ya, ben halen size bu arada inanmıyorum Bebek Sonic, yalan atıyorsun.
Yemin olsun ki beni nerede biliyorsun, havanı uçurdu, beni havanı geçtim ben.
<laughs> Ya hiç inandırıcı değil. Sizce inandırıcı mı?
Bana öyle bir şey yapmadı. Yalan söylüyorsun sen.
Aa, bana da öyle bir şey yapmadı. Sadece kör etti beni ve ısırdı.
Ha, Bebek Sonic o zaman yalan atıyor.
Yo, yeminle olsun ki ne. Ee, çağırım kan abi.
Nasıl çağıracaksın?
Ee, bilmiyorum ki nasıl geldi bu catnap gelsene. Hadi Yusuf gelsene oğlum, ne uçumuza gelsene ne.
<laughs>
<laughs> Ya tamam çocuklar, Catnap gelmiştir de gitmiştir ya. Saçmalamayın.
Emin misin Enes amca? Ben biraz korkuyorum.
Ya korkmayın çocuklar, Allah aşkına ya. Saçmalamayın. Ne yapalım biliyor musunuz, bence birlikte ormana gidelim.
Çalışmana Enes amca zaten birazdan akşam olacak.
Ee, maden ne yapabiliriz?
Bence, bence maden yapalım.
Bence ormana gidelim ya.
Enes amca ben gitmem orada, korkuyorum şu an.
Ee, o kedi çocuk.
Oh, ben oh, yani e, geleyim tamam ya. Ben o arkadaşımı seviyorum. Bebek Sonic beni sattı zaten. Onu beni niye çatıyorsun iki dakikada ya? Neyse o zaman ya, ben de geleyim ya.
Hadi Enes abi gidelim üç kişi.
Tamam hadi herkes gelsin. Arkadaşlar ormanda e, şu Catnap'i bulursak hemen halledelim. Buradan ölsün çıksın gitsin. Nasıl fikir?
Tamam, bende mining drill de var.
Bence de çok iyi fikir Enes amca. Bu fikri nereden buldun?
Ee, yo aklıma geldi. Gelin şu tarafta bir tane orman vardı. O tarafa doğru gidelim. Büyük ihtimalle Catnap de büyük gelecek yani. Herkes dağılsın ama olur mu?
Arkadaş daha başın ya, ben korkarım Enes amca ya.
Dağılırsak bizi avlamaz mı?
Evet bence de bir canına. Enes amca doğru söylüyorlar, bizi avlayabilir.
Ee, o zaman iki iki daha alalım diyeceğim de iki iki daha alırsak da gelmeyebilir.
Ee, bana e, e, bir dakika, herkese tek gelmiş dedi.
Ee, Umi sana tekken mi saldırdı?
Hı, ben ben maden yapıyordum öyle tek başıma. Bu şekilde yapıyordum.
Ha.
Sonra benim kafama saldırdı.
Aynen ben de evdeydim ya. Aynen ben de evdeydim kardeşim, bana da öyle saldırdı.
Beysun sana.
Bana da tek daha dedi.
O zaman demek ki tekken saldırıyor yani. Çiftken olmuyor.
Ana o zaman nasıl yaparım?
Yani ya da alacağız ya da hiçbir zaman gelmeyecek ve onunla savaşamayacağız. Herkes hazır mı? Herkesin elinde bir şeyler var mı?
Benim evim elimde odun var.
Sende ne var ki çocuk?
Ee, bende bir şey yok. Ne olacak?
<laughs> Of ya. Omi sende ne var? Ha, Omi'de drill var.
Mining drill var.
Ha tamam. Hadi gelin bakalım o zaman. Bebek Sonic sen o tarafa, Bebek, kedi çocuk sen bu tarafa, Umi o tarafa, ben de şu tarafa, tamam mı?
Ne, ne tarafım neyse ben anlamadım da gidiyorum.
Tamam.
Tamam. Herkes gitsin, herkes gitsin. Tamamdır. <laughs> Kurbanları dağıttık. Şimdi teker teker avlamada. <laughs> Şimdi dönüştüm arkadaşlar. Şimdi bir de gö- şeyi açtım. Hızımla e, ismi nedir? Etrafta görmeyi açtım. Yani bu gözümle şimdi onlara yaklaştım ben onları göreceğim. Bakalım ne tarafta kimler var. Bu tarafta aha kedi çocuğu görüyorum. Bakın arkadaşlar, kedi çocuk şurada.
Lay lay lay. Akşam oluyor. Catnap umarım beni
<laughs> Arkasına baksa neler görecek neler. <laughs>
Aa, Catnap! Aa, arkadaşlar! Aa, ne oluyor? Uçuyorum! Ne oluyor? Allah aşkına yardım edin! Anam, aşağı düştüm! Anam, bu ne yapıyor lan, ne yapıyor? Aa, arkadaşlar yardım edin!
Uçuruyorum, bu çok iyi ya.
Anam! Öleceğim, öleceğim, yardım edin! Beni havaya uçuruyor Catnap! Arkadaşlar yardım edin! Aa!
<laughs> Birinci kurbanımızı avladık. Şimdi sıra diğerlerinde. Isır yapacağım diğerlerine. Bakalım ne taraftalar. <laughs> Hızlanmam iyi oldu. Etrafta en azından onları hızlı bir şekilde bulabiliyorum. Bakalım bu tarafta Umi vardı. Bu dağın bu tarafa gelmiş olabilir. Orman burada bitiyor çünkü. En sonlara doğru bir yerdedir Umi. Aha gördüm. Bu çocuk yine maden yapıyor ya. Madenden başka bir şey yapmaz mı bu çocuk? Şu, şöyle şunu bir korkutalım.
Ne oldu? Aa, bu catnap mi geldi?
<laughs>
Aa, kimse yok. Kendi kendime oldu herhalde.
Emin misin? Beni...
Ha, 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 ha.
Ne oluyor? Bu Umi'nin sesi olmalı. Umi! Olamaz! Olamaz!
<laughs> Hepsini gözükmemem gerek. Bebek Sonic'i gördüm.
Anam! Kaçın ulan kaçın!
Of ya, Bebek Sonic acayip hızlı gitti. Neyse tamam. Umi ile Bebek Sonic beni aynı anda görmemeli. Hepsi teker teker görmeli. Bakalım Umi halen burada mı? Aha burada aynen. Bebek Sonic nerede, etrafta mı? Hı, ağlıyor burada, yazık ya, korkak. Şunu bir tane daha körelteyim şöyle. <laughs> Ya şunları harbiden kor... <laughs> O nasıl ağlayış ya? Çaktırma, yalandan ağlıyor bir de. <laughs> Şöyle şunlardan atayım ya. <laughs> Ölsün bari.
Kendine abi tamam tabii ki lütfen abi.
Tamamdır. Bebek Sonic.
Aa, olamaz! Umi bu da! Aa, Umi seni koy! Umi! Umi!
<laughs> Şimdi sıra Bebek Sonic'te. Bu bu çocuk lan, bu çocuk bunu lan tutulmuyor bu. Sen şimdi bittin. Bana bulaşmayacaktın.
Ana! Ana! Bana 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 kaçın ha! Ana!
Kaçtı, oraya kaçtı. Ya ana eyvah kendime.
Olamaz! Bu Enes amca! Enes amca sen miydin lan katnap? Gel lan buraya!
Hı, eyvah. Hı.
Enes amca cam değilsin bu. Enes amca sen miydin bu? Anlayamıyorum. Enes amca sen miydin?
Olamaz, beni gördü. Hemen şunu öldürmem gerek.
Enes amca sen miydin lan yoksa? Enes amca nerede lan? Enes amcayı da mı yedin lan? İçinde mi Enes amca? Aa, aa, benim içine diyor. Ay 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 ana.
Oh, son anda galiba arkadaşlar kendimi böyle yanlışlıkla gösterdim ama umarım anlamamıştır ya. Tamam, koş koş koş.
Aa,
Koş koş koş. Umi, Umi bu gördü. Şuradan şöyle hemen kaybolayım. <laughs> Aa, of ya.
Enes abi iyi misin?
Umi beni ısırdı, görmen gerek. Burada beni ısırdı.
Beni de dövdü. Kafama kafama vurdu. Kafama kafama.
Beni ısırdı.
Ben Enes amcayı gördüm. Katnap içine girmiş.
Ha? Benim içime.
Nasıl içine girmiş ha?
Yo yo. Burada beni ısırdı Umi, gördün mü? Gördün değil mi beni orada ısırdığını? Aa, her yerim acıyor. <laughs> Değil mi Umi, gördün değil mi?
Ha, gö- gördüm.
Bak Beysun, inan ona.
Sen, sen yalan atıyorsun la bu. Bu yalancı bunun içine girmiş kendim.
Benim içime niye girsin arkadaşlar?
Ha, senin içine girmeni nereden bileceğiz?
Ya aynen. Bana, bana mı içime mi? Ona sen bana ne diyorsun lan? Ana.
Ah, ah, ah!
Bebek Sonic dur ya. Arkadaşıma vuramazsın. Senin içine girmiş belli.
İmdat.
Yürü lan senin içine girmiş.
Senin içine girmiş.
Arkadaşlar durun, kimin içine girdiğini anlayabiliriz.
Nasıl?
Bence de Enes abi sen bunu al, sen bunu al, kapışın.
Nasıl? Hayır.
Hayır hayır öyle değil. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi Catnap'in e, hiç böyle şey olduğu zaman var mı? Kendi kendine geldi.
Ee, yani herkesi tek geldi.
Ee, herkese tek geldi. O zaman buraya şimdi bir tane büyü atacağım. Ve Catnap'in kim olduğunu yalan söyleyemeyecek kimse. Doğru konuşma iksiri.
He, kendine de at o zaman.
Tamam.
Ee, tamam. O zaman herkes atıyorum burada.
Tamam tamam. Herkes atıyor mu?
Bir, ba, ben de o şimdi ben de ben, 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 ben atıyorum bir dakika.
Sen tamam. Kedi çocuk yalan söyleme yok, tamam mı? Herkes böyle ortada dur. Aa bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Ben evde bir şey mi unutmuşum ya?
Yok kardeşim öyle bir şey.
Ya hayır gidemezsin. Burada kalacaksın.
Gidemezsin.
Of ya arkadaşlar, evde bir şey mi unutmuşum? Neden inanmıyorsunuz?
Sonra alırsın.
Enes amca sonra alırsın ya.
Durun arkadaşlar. Aa, be, annem beni çağırıyor ekmek almaya.
Lan yürü lan yalan atma lan.
Ya sen annen başka şehirde yaşıyor.
Senin annen öldü mü ne? Öldü öldü senin annen.
Ya ölmedi ya, başka şehirde yaşıyor.
Bana ne kardeşim burada değil şu an. Ekmek almaya ne çalışıyorsun seni? Sen ne yalan atıyorsun bakayım?
Ha, tamam tamam. Tamam arkadaşlar, tamam buradayım. Ah ah tamam tamam tamam. Of ya arkadaşlar, anlayacaklar, olamaz. Ee, evet o zaman herkes ortaya gelsin. Şöyle ortaya, ben biraz arkada durayım.
Ya Enes amca gel ya ortamıza gel.
Ha, ortaya gelemem.
Ya gelsene ya. Bak bunu görüyor musun değil mi? Bak gördün mü?
Ha, ta, ah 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 ay ah ne oluyor?
Ha, ne oldu? Körlük geldi. Önümü görmüyorum ha.
Ah ah olamaz, ah olamaz, ah olamaz arkadaşlar. Ah, ay ne oldu ya?
Catnap gelmiş.
Ay. Ha? Catnap mi gelmiş?
İşte Enes amca catnap.
Ah, ay catnap benim içime girmiş arkadaşlar. Yardım edin.
Anam yalan atıyor bu adam catnapmış. Arkadaşlar.
<laughs> Durun.
Aa beni unuttunuz, beni unuttunuz, beni de içeri alın.
Beni de alın, beni de.
Aa catnap geldi, catnap geldi. Catnap geldi. İçeri alın, içeri alın. Ben içeri alın. Ana arkadaşlar, arkadaşlar anam, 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 anam.
<laughs>
Ana, ana öldüm ne?
O bir kaçıyor. <laughs> O bir kaçıyor bak. <laughs> Artık benim catnap olduğumu anladılar arkadaşlar. Beni bundan sonra burada yaşatmazlar.
Gel kedi çocuk. Şimdi Enes amcanın evini patlatacak ya. Umi gel Enes amcanın evini patlatalım Umi. Bu adam bundan sonra burada yaşayamaz.
Geliyorum.
Gel buraya gel. Benim evime kimse dokunamaz değil mi? Sakın dokunma evime. Ha, işte öyle yürü bakayım.
Aa, aa.
Ha, gel bakayım buraya. Al sana. Bu niye uçmuyor havaya?
Ne yaptın Enes abi?
Ah. Ha, al sana. İşte öyle kör olursun bir de.
Aa, görmüyorum.
Ha, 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 işte böyle. <laughs> Ha, al sana.
Aa, patlatın evini.
İşte böyle.
Patlasın. Aa, belki Umi patlat patlat canım arkadaşım patlasın.
Olamaz, evimi patlatıyorlar.
<laughs>
Hayır, olamaz ya. Of arkadaşlar ya. Kendimi alayım derken evimi den oldun.
Bir daha var ya Enes amca kendine dönüş oğlum. Bir daha gelip de bizden ya intikam alacağım diye bize böyle şeyler yapma.
Siz çok kötüsünüz. Aa, of of. Aha.
Git buradan Enes amca.
Gel buraya.
Çarpmayı pis seni istemiyoruz.
Ben de sizi istemiyorum. Gidiyorum tamam ya.
Gel buraya Enes abi, gel gel sen bir gel.
Of. Al sana. Bende de var sanki.
Aa, aa.
Bir tek sende mi var? Al sana, al sana. Al sana.
Aa, kapışalım ha.
Ha, böyle ölürsün. Ha, böyle ölürsün.
<laughs> Enes amca evi de patladı.
Sen şimdi bittin. Gel bakayım buraya. Al sana, al sana, al sana.
Anam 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 anam. Anam uçuyorum. Uçuyorum uçuyorum ha. Ne kadar gücü uçma.
Evet. Şimdi kendi T N T'ne.
Eyvah eyvah ne olsun. Eyvah ne olsun. Bu nasıl oldu? Anam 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 kaçın.
Olun size. Benim evimi patlatmayacaktınız oğlum. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyorum. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için arkadaşlar like atmayı, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Yanındaki videonun çıkan videoyu lütfen tıklamayı unutmayın. Bay bay. <laughs> Öyle ölürsünüz.
Ama herkes öldü mü arkadaşlar? Arkadaşlar Catnap burada. Ben olmadım ama şimdi olacağım galiba. Ana ay oy aa, aa. Buradan nasıl geçiyoruz? Buradan nasıl geçiyoruz? Buradan aa.